Ay! Oo, ne bebeğim?
Ay çok tatlı ya.
Aman yavaş yavaş. Aman yavaş. Oo, amca sürücü bunu, amca sürücü bunu ya. Maşallah ya.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Kanka helal olsun ya. Ne güzel yaptın be. Özeniyorum vallahi. Annelik sana çok yakıştı Mehtap.
Ay sağ ol İbom ya. Çok teşekkür ederim. Ay gerçekten bu arada beni bugün iyi ki çağırdınız. Doğumdan beri evden çıkmadım. O kadar sıkılmıştım ki.
Yalnız arabası da pek fiyakalıymış ha Sarp bebeğin.
Öyle sorma. O kadar zam gelmiş ki her şeye. Yemin ediyorum ya. Ya yağmur yağıyor, şemsiyeyi arabanın üstüne açıyorum. <laughs> Düşün yani o kadar. Arabanın kaskosu var.
Aynen, aynen. Yani yağmur yağınca trafik felç oluyor demek Burcu ondan gelemedi. Evet.
Yaz bir dakika bir dakika. Sanırım bugün e, Sarp bebeği görmekten başka amaçları olan da var.
Ay yok, ne alakası var arkadaşlar? Hani yemekleri söyledik, Burcu gelince yemeği soğumuş olmasın ondan.
Aa tabii tabii.
Ama yani siz de ya.
Aha.
Heh.
Ah!
İsot! İsot! İsot!
Burcu bu ne ya?
Tanıştırayım.
Çok tatlı, yeni mi aldın sen bunu ya?
Değil mi? Benim can dostum arkadaşlar, tanıştırayım İsot. İsot gel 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 gel. Otur, otur, otur.
Bak bunların karnı kaşınca bak, karnı kaşınca ayak atarlar bak. Bak. Bak.
İnsan çok tatlı sen.
Çok çirkin ha. Oğlum.
Günah oğlum deme öyle.
Ha.
Aa!
Şey
Çok şey ya. İnanılmaz. Ee, çok tatlı bu böyle. Nasıl bir tat? Ay, ay, ay ananı. Ana, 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 ana. Ah! Anası, anası, aynı anası.
Evet, tamam.
Anası.
Hadi oturalım, oturalım.
Sen şöyle mi? Ha, tamam.
Oğlum otur, ne yapayım şimdi?
Vay, vay be.
Burcu'nun yanına oturacağım ben.
<laughs>
Ee, günün starı. Mehtap anlatsana biraz ya. Annelik nasıl bir şey ya? Hayatın ufaklıktan sonra değişti mi?
Ay nasıl değişti biliyor musunuz ya?
Ya.
Anlatamam size. Yani ben İsot'la hayata başladıktan sonra resmen benim hayata falan bakışım yani değişti arkadaşlar.
Ben Mehtap'ı kastetmiştim ama.
Ha pardon.
Olsun ya, önemli değil. Zaten yani ben de üç aşağı beş yukarı aynı cevabı verecektim.
Peki şeyi merak ediyorum. Yani geceleri nasıl mesela? Geceleri ağlıyor mu?
Gel.
Ya nasıl biliyor musun? Ay o kadar çok ağlıyor ki hele ki istediği bir şeyi ben yapmayayım. Sabah kadar susmuyor yani. Hınca mısın sen? Mınca mısın sen? Mınca mısın sen? Mınca mısın sen? Ya ben seni yerim. Ben seni yerim. Kuma sesi. Kuma sesi. Otur, kalk, otur.
Ey Mehtapçığım sen nasılsın hiç anlatmıyorsun. Doğum nasıl geçti?
Ha, ha evet.
Anlatayım mı? Arkadaşlar, öncelikle şunu söylemeliyim, zordu. Gerçekten önce beni bir odaya aldılar.
Ya. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır.
Odaya aldılar.
Odadan sonra da doğumhaneye aldılar tabii.
Aha.
Yani ondan sonra işte konuşabiliriz.
Evet, evet. Sonra hayır, hayır, hayır son.
Biz şey yapacaktık yani e, epidural yapacaktık aslında, tamam mı?
Evet, evet.
Böyle.
Hayır, hayır.
<laughs> Evet, evet,
Evet.
Neyse sancılar artınca
evet.
Hayır İsot, hayır.
e,
İsot, hayır.
sezeryana karar verdi doktor da.
Ya, hayır.
Ondan sonra
Hayır İsot, hayır.
operasyon oldu.
Hayır, hayır. Hayır.
Ikındım çıktı. Sonuç bu.
Mustafa ya. İsot. Ya. E Mustafa, ya geldiğimden beri yüzün böyle kireç gibi filan. Ne bileyim bir tuhaf gözüküyorsun. Ya beni gördüğünde mutlu olmadın mı? Nedir anlamadım yani.
Ya olur mu öyle şey? Ben seni ne zaman görsem e, çok mutlu oluyorum. Hatta yani o kadar çok mutlu oluyorum ki çok az kalır.
Ya.
Ya.
Gerçekten mi? Ya ne mi?
Gerçekten. Aa, çok tatlı.
Mustafa? Korkuyor musun sen?
Ay yok olur mu ya?
Yani bilmiyorum ama bana korkuyorsun gibi geldi.
Ay yok ne ala?
Bak eğer korkuyorsan ben seninle arama mesafe koymak zorunda kalırım söyleyeyim yani. Can o can lütfen.
Can bu, can. Olur mu? Ne mesafesi?
Ayıp.
Can, can bu. Ee, ta, çok acayip tatlı bir şey.
Anne ya.
Çok, çok tatlı.
Hayır İsot. İsot sen de düzgün oturacaksın. Bak bana bu bahanelerle gelme. Hayır hep aynı şeyi söylüyorsun sen. Hep aynı şeyi söylüyorsun İsot. Kesinlikle kabul etmem. Oturuyorsun. Hayır hayır öyle el hareket sevmiyorum. Oturuyorsun. Düzgün oturuyorsun. Tamam bitti tamam.
Ya biz gidelim mi?
Ha.
Vallahi siz rahat rahat konuşun, sohbet edin köpeğinle. Ha gerçekten.
Hayır, hayır yavrum olur mu? Hayır, otur. Aa, bir dakika ya. Senin için toplandık ya.
Yok ya. Ee...
Yemek sipariş ettik, güzel güzel yemek yiyeceğiz. Ya. Ay, aa, bu hastane doğum fotoğrafları falan çıkarttırmışsın sen. Ona bakalım hadi.
Ha.
Çok merak ediyorum.
Ya ilk kez size göstereceğim. Ay. Ya ilk günü ve ikinci günü bu gombucuru.
Heh.
Ay, çok tatlı çok güzel.
Ay şunun tatlılığına bak ya.
Ya çok tatlı.
Kaçlı da oldu ya.
Ay, maşallah, maşallah, maşallah.
Ya bir şey söyleyeceğim. Madem fotoğraf bakıyoruz bakın.
Ah, ha. Ha. Bu kahverengi toplar ne?
Ee, bu İsot'un altıncı gün kakası. Ee, biz her gün e, kakamıza baktırırız ve fotoğrafını yollarız veterinere. E, çünkü mesela şurada gördüğün e, yeşil noktalar var ya, onlar mesela o gün çok fazla sebze ağırlıklı beslendiğini ve daha fazla sebze yememesi gerektiğini bana anlatıyor. Mesela şuradaki kırmızı noktalı olanlar o gün böyle ekstra hareket ihtiyacı oldu ve çok fazla gezdirmem gerektiğini anlatıyor. Oradaki siyah noktalı olanlar ise böyle heyecanlı bir gün geçirecek, keşfe ihtiyacı var, bolca dolaştırmam gerektiğini bana anlatıyor.
Burcu sen demin kaka falı mı baktın?
Evet efendim, siparişleriniz geldi.
Ha, buranın meşhur İnegöl köftesinden yiyeceğim diye sabah kahvaltı bile yapmadım. <laughs>
Evet, ee, tavuk kanadı oraya bırakıyorum. Patates kızartmamız burada. Bu da sosis tabağımız. Buyurun efendim. Ee, İbrahim Bey'in spesiyeli İnegöl köfte.
Hmm, teşekkürler.
Afiyet olsun.
Tamam. Bir tanem benim ya.
Şöyle güzel bir yemek yiyelim, modumuz yerine gelsin.
Senin canı mı çekti? Senin canı mı çekti? Anneciğim boncuk. Anne bak bir tane ama. Bir tane ama. İndir ellerini. Tamam aferin. Ay bir tane, bir tane, bir tane.
Ya ama ya. Aa, anne canım benim.
Ya canı çekti.
Aa, öyle mi?
Evet bir tane versene.
Tabii tabii tabii. Ee, e, şöyle ben şey yapayım. Aa, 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 aa. Evet, gerçekten aa, harika. Yani
Hoş!
Pardon?
Öte öte! Öte. Geç! Geç!
Ya ne oluyor?
Aman hiç arabaya yaklaşmasın, araba pahalı. Beni ısır, sorun yok.
Can o ya, can.
Al şunu, git.
Tamam tamam sakin sakin. Terbiyeli köpeğim benim, tamam as.
Hadi bakalım. Yani yedin, her şeyi yedin oğlum artık, tamam hadi. Aa, ya hadi çok yedin sen. Bir de köfte sayılı bir yemek ya artık ha.
Ay ne var yani bir parça versen ne olur?
Ay ne kadar sevimli ya. Hop hop hop. Hop at at hop. Hop.
Ya ne yapıyorsun ya?
Hayvan!
Ne? İbrahim.
Çok zeki hayvan. <laughs> Çok zeki hayvan. Ben çatalla şaka yaparken bütün tabağı kaptı hayvan oldu zeki hayvan.
Arkadaşlar burada bir candan söz ediyoruz.
Burcu, can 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 anladık da yani. Hayvan orada vali kebabı kurdu kendine.
e, tamam arkadaşlar, çok da şey yapmayalım. Birbirimizi kırmanın da bir manası yok. Ben seni çok iyi anlıyorum Burcucuğum, hiç üzülme. Ben zaten bütün yemeğimi falan hepsini verdim. Yani e, yemek onun köpeği olsun yani.
Köpek demiyoruz yalnız lütfen.
Tamam. E,
Hani.
Ama sen çok tatlısın ya. Yani böyle yemeğini paylaşırken hiç aç kalırım diye düşünmedin değil mi?
Ay yok canım, et senin köpeğin yani canın olsun ya.
Bak sana teşekkür ediyor.
Çok sağ ol.
Biliyor musun? Ha?
Aa, çok sağ ol, çok sağ ol.
Evet. Ya şu an sevgi istiyor senden.
<laughs> Ya tabii çok tatlı gerçekten kendisi.
Ama sen korkmuyorsun artık ya.
Aa, aa yok ne korkacağım ya.
Çok tatlı değil mi?
Ondan korkar mıyım? Çok tatlı.
Can o can.
Çok, can, can, e, can. Aa, aa ısırdı, ısırdı.
Hayır hayır o e, sevgi için yapıyor. Can parçam benim o.
Ya bu da benim can parçam ya.
Ya sen korkuyor musun ya?
Ya korkuyorum tabii ya. Tabii ki korkuyorum. Ben küçükken Sivas'ta bana it çöktü.
Nasıl? Ne o ne demek ya? İt ne demek bir kere? İt ne?
Ya tamam can çöktü. Lütfen yani.
Ya, ya titriyor. İnanamıyorum ya. Bir tane benim aşkım benim aşkım. Tamam tamam biz burada birbirimize sarılıp gideriz Mesut'um. Hiç üzülme bebeğim benim ya. Bir tane.
Ay Burcu tamam abartma ya. Seni üzmek istemedik tabii ki yani de biraz ne bileyim bize de fazla geldi herhalde. Kusura bakma.
Evet lütfen sen de bizi biraz anla.
Tamam arkadaşlar tamam ya.
Lan titriyor mu, halleniyor mu belli değil ha bu köpek bak. Kızım kolla kendini, ben söyleyeyim sana.
Arkadaş.
Burcucuğum şimdi bak canım benim. Sen ona insan gibi davrandıkça onun da psikolojisini bozuyorsun. Biz senin iyiliğin için, ikimizin iyiliği için söylüyoruz ama seni kırdıysak özür dileriz tabii.
Yani.
Yani arkadaşlar tamam ben de özür dilerim. Sonuçta biraz fazla şımartmış olabilirim yani ama.
Neyse.
Tamam lan.
Hayır, hayır tamam tamam hayır.
Sinirden içim çekildi. Ben çocuğun altını değiştirmeye gidiyorum İbo. Tamam mı canım?
Tamam canım.
Arabaya göz kulak al, kurban olayım, çok pahalı.
Araba bende.
Şey e, yani arkadaşlar sonuç itibariyle ben de ya öyle ya İbo!
Hadi. Buradan. Hadi.
Aa, ah.
Yok yok yani. Kıltıyor olmasın, kıltıyor olmasın diye. Üç, üç.
O kıl dökmüyor. Ya arkadaşlar sıvı kaybediyor sadece. Ya arkadaşlar ben de uzun süredir yalnız kaldığım için yani sonuçta biriyle böyle bir sevgi bağım eksikti.
Ha.
E, o yüzden bu kadar yakınlaştık belki de.
Mustafa, açılmanın tam zamanı, açıl.
Çökmesin.
Yok, çabuk açıl, çabuk.
Ee, yani belki de etrafına baksan e, belki başka şeyler de görebilirsin hani Burcu.
Nasıl yani?
Ha, şimdi e, şöyle söyleyeyim ben.
Ya e, yalnız e, Burcu, arabaya dadanıyor bu, arabaya dadanıyor.
Hayır hayır hiçbir şey yapmaz. O oyun yapıyor orada sadece.
Yavrum tamam da tırmandı şu anda ya. Mehtap görmesin, kızacak, çok pahalı.
Ay bu iki dakika oyala bir bir şey yap bize burada.
Hayır.
Yani... E...
İsot, hayır. Hayır, hayır. Hadi, hadi, üç, üç.
Şey yapmaz. Hiçbir şey
Bu ne ya? Bu ne? İbo ben sana bak demedim mi arabaya göz kulak ol demedim mi? Burcu alır mısın şu hayvanını artık? Ha,
Ne olacak Gelisu? Tamam, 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 sakin.
Onlar ne?
Kahverengi toplar.
Yani?
Yani üç vakte kadar, üç saniye mi desem, üç dakika mı desem, üç vakte kadar büyük kavga görüyorum Mustafa.
Arkadaşlar abartıyorsunuz yani. Dur şunu.
Oh.
Bana bak bana! Başlarım ben ha!
Aha, falım çıktı.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.